Şimdi piyasalardaki son duruma da bakacağız. Hafta başında Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Çin'e ek gümrük tarifeleri getirmesiyle birlikte kriptolarda çok sert düşüşler olmuştu ama altında hala yükseliş devam ediyor. Son durum ne piyasalarda? Hemen ayrıntıları soralım. Merve İzci Özmen konuyla konuşacak ayrıntıları.
İyi yayınlar dileyelim Merve. Biliyorsun ki yatırımcının güvenli limanı her zaman altından yana olmuştu ama son günlerde altının oldukça yükselmesi, kriptonunsa yatırımcılarını üzmesi bu konuda biraz karışıklığa neden oldu ki Trump'ın açıklamalarından sonra da biraz daha kafalar karıştı diyebiliriz. Şimdi bunu daha detaylı konuşacağız. Yanımda çok değerli konuğum altın uzmanı Abdurrahman Yel var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Çok sağ olun, teşekkürler. Hoş bulduk.
Biliyorsunuz altın günden güne yükselmeye devam ediyor ama kriptoda da ciddi şekilde bir düşüş söz konusu. Siz burada yatırımcılara ne önerirsiniz?
Vallahi bu aralar çeyrek, yarım gram, bakın satan yok. Belki de daha önce altın biraz yükseldiği zaman herkes satardı, takla attırmak isterdi. Şimdi satan yok, alan çok. Biz yetiştiremiyoruz. Altın ve gümüş. Gümüş de çok <laughs> satılıyor, onu da söylemiş olayım. Altın da gümüş de uçtu yani. Biz yetişemiyoruz, öyle diyelim.
Peki yatırımcının şu an altına olan ilgisi her zaman fazla olmuştu ama son günlerde durumlar nasıldır?
Yine dediğim gibi altın genelde çeyrek, yarım, cumhuriyet, gram altın çok alan var. Ya altın aldığın zaman yani fiziki altın <laughs> almasını öneriyorum. Alıp yastığın altına koymalarını tavsiye ediyorum, söylüyorum yani. Kripto yani bence çok, yani bir altın güvenilir liman. Evet. Ama kripto bir toplantı olduğu zaman bir tur Trump'ın bir konuşması bilmem ne dibe vurabiliyor. Ve kripto kendi yatırımcılarını çok üzdü yani. İnsanlar bu sefer arıyorlar ya biz işte bozup şu anda bozup altın mı alsak falan. Diyorum abi altın her zaman güvenilir liman, alın yastığın altına koyun, fiziki alın diyorum öyle yani.
Evet, altın geleneksel bir yatırım aracı aslında ama son günlerde gümüşe olan ilgi de arttı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Gümüş zaten yetişemiyoruz ki. Şu anda arıyorum, diyorlar ki 20 gün sonra alabilirsiniz diyor. Yani parasını şimdi vereceksiniz, 20 gün sonra külçe. Granül gümüş var ama külçe yok. Bugün bile bu arada <laughs> Instagram'dan paylaştığım herkes işte gümüş, gümüş, gümüş diyorum. Herkes gümüş alıyor. Granül gümüşü tavsiye ediyorum. Evet. Öbürü zaten bulunmuyor, külçe öyle yani.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Altın uzmanı Abdurrahman Yel bizlerle birlikteydi. Yine altının güvenli liman olduğunu söyledi diyelim ve sözü size bırakalım.